Zafer kutluyoruz, şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Kupayı bir kez daha kaldıracağız. Emek veren bütün arkadaşlarıma, kızlara, herkese, teknik ekibimize, kulüp başkanlığımıza, yöneticilerimize, herkese çok ama çok teşekkür ediyoruz. Kente bu kupalar çok yakışıyor. Bir şehir şu anda iki kupa. İnşallah üçüncü kupayı da Derince Belediyesi'nden bekliyoruz. Bu kent kupalara uzun zamandır açtı. Artık bir değil iki kupası oldu. İki zafer şampiyonluğu oldu. Şampiyonluk bütün İzmit'e, İzmitlilere armağan olsun. Nasıl ki bu Süper Lig'e çıktıysak şimdi Avrupa yollarını arşınlamak istiyoruz. Bundan sonra istikamet Avrupa olacak arkadaşlar. Ve tabii ki bu kürsüden, buradan bu şampiyonluk coşkusuyla Şampiyon Körfezi Kocaeli Spor'umuzu gönülden kutluyorum. Onların birinci lige çıkması. Ne diyorduk? Ne diyorduk? Şampiyonluk gelsin bu sene. Kutlayalım Fethiye'de ve biz bu şampiyonluğun ikisini de Fethiye'de kutlamış olduk. Ve tabii ki üçüncü şampiyonu bekliyoruz. Biz bu kenti kucaklayacağız dedik. Bu kent hepimizin. Sadece İzmit'ten ibaret değil. Kocaeli'nin tüm ilçeleri ve tüm sporcularımız bizim kardeşlerimiz. Şimdi üçüncü kupayı da Derince Belediyespor'dan bekliyoruz. Haydi Derince, İzmit seninle. Üçüncü kupayı da Kocaeli'ye getir inşallah.
Fırat Hocam'la, teknik ekiple çok güzel bir çalışma yaptık. Bu kızları Türkiye'nin her yerinden topladık. Ve bu kızları İzmit'e armağan ettik. Bütün maçlara başkanımız da geldi benle beraber deplasmanlara. Takımı hiç yalnız bırakmadık. Başkan da bizi yalnız bırakmadı. Ve bu şampiyonluğu bu şehre hediye ettik. Hayırlı olsun bu şehre.
İzmit'in kızlarının şampiyon İzmit Belediyespor.
Gülümse İzmit, gülümse.